Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu ayki ihtiyaçlarımızı ben hep internet üzerinden sipariş ettim. Kargolarımız geldi yavaş yavaş. Birkaç tane daha var ama bayağı bir tedarik süreci var herhalde onların. Şimdi ilk olarak bunun size ışığını göstermek <laughs> istiyorum. Işıklı ayakkabısını aldık. İlk ışıklı ayakkabısı. Çok hoşuma gitti. Bu 75 liraydı. Bayağı sağlam. İç tabanı yumuşak. Ben memnun kalacağımı düşünüyorum. Alparslan'ı severek kullanacak inşallah. İlk gösterdim. Çok beğendi. Giy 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 dedi hemen. <laughs> Bu 23 numara. Muhtemelen bu yaz ve önümüzdeki bahar ayında kullanır gibi. Şimdi bir de oyuncak aldım iki tane ama bu iki oyuncağın da ambalajını hiç beğenmedim. Hiç güzel paketlememişler. Herhangi bir kutuları yoktu güzelce. O yüzden ben hemen o kargo poşetlerini yırtıp atıyorum. Bu Covid'den dolayı hala böyle bir şeylik var yani. Güvensizlik var, hemen bir el dezenfektanı falan. Şimdi ilk bunu göstermek istiyorum. Bu böyle küçük parçaları var. Burada da var bayağı ama hepsini alamayacağım şu an. Böyle ince motor becerileri ve el göz koordinasyonunun gelişmesi açısından güzel bir oyuncak diye tahmin ediyorum. Alparslan bunu gördü. Çok beğendi yani. Hemen böyle takmaya çalışıyor. <laughs> Alparslan genellikle böyle etkinlik çocuğu değil. Yani Alparslan'a hadi gel boyama yapalım, hadi gel çizim yapalım işte. Hadi gel işte şu yapbozun parçalarını takalım gibi biraz zor oluyor şu an. O yüzden bu hoşuna gitti. Genellikle bir de tamir, tadilat olaylarını çok seviyor. <laughs> Babasına böyle bakıp özeniyor sanırım. O yüzden böyle yerleştirme oyunlarını seviyor. İşte kopartma, yırtma, sulu, toprak oyunlarını çok seviyor. Bunu da sevdi. Bir de bunun şöyle bir özelliği var. Şu şekilde ipi var. Bu şu an değil ama 18 ay üzerinde yapabileceğini düşünüyorum. Buradan sokuyor. Mesela diğer taraftan çıkarıyor. Böyle dikiş dikme gibi. Çok güzel bir şeyi var yani. Hoşuma gitti bayağı. Hem istediği deseni çıkarabilir. Hem de o beceriye sahip olabileceğini düşünüyorum bununla. Bir de böyle bir 2 ve 3 parçalı yapboz aldım. Şu an gösterdim ilk bir. Yani çok fazla anlayamadı. Zaten bu oyuncak 18 ay ve üzeri, bizim daha 2 aydan fazla bir zamanımız var ama şimdi almak istedim. Bu da çok uyguna geldi. 25 liraya aldım bunu da. Böyle işte 2 parçalı ya da 3 parçalı arabaları böyle yapboz şeklinde birleştiriyoruz. Tabii Daha biraz zamanımız var bunun için. <laughs> Bir de WeFood'dan organik elma suyu konsantresi aldım. Bunu tatlılarda kullanacağım. Alparslan'ın tatlılarını çok fazla şekerli yiyecek vermek istemiyorum. Tabi arada kaçamakları oluyor. Ona yani şey yapamıyorum, karşı koyamıyorum. Anneanne babaanne sağ olsun veriyorlar. O yüzden ben evde olabildiğince bunu kullanıp tatlılarını bununla renklendireceğim. Bir de çikolatalı hurmalı fındık ezmesi. Bundan da hemen açtım, bir kaşık verdim. Çünkü yani böyle yemeyeceğini düşündüm böyle. Çünkü Alparslan çok yeme konusunda beni zorluyor açıkçası. Hoşuna gitmeyeceğini düşündüm ama çok hoşuna gitti. Ama kaşık kaşık istedi. Ver ver gibisinden böyle şeyler çıkarmaya çalışıyor. Sözcükler çıkarmaya çalışıyor. Bunlar da bayağı indirimden geldi. İkisi toplamda 60 liraydı. Şöyle bu kutuları ikisinin. Bir de şunu göstermek istiyorum. Bu da mutfak için aldım. Mutfakta biraz değişiklik yapacağız bu sıra. Evet. Ben mutfak tezgahına çok fazla Domestos kullanıyorum. Bilmiyorum. Acayip bir alışkanlık. Ellerim artık çok yıpranma noktasına geldi bundan dolayı. O yüzden ben böyle bir ikili sıvı sabunluk almak istedim. Sürekli o Domestos'u çıkar et falan zor oluyordu. Birine bulaşık deterjanı, birisine de güzelce Domestos'u yerleştireceğim. Bunu da böyle size göstermek istedim. Evet. Yani şunu pek kullanacağımı düşünmüyorum da buraya başka bir şey asacağım. Bu da böyle. Herkese yeniden merhaba. Şimdi mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bu aralar canım tatlı çekiyor. Bu aralar da benim her gün <laughs> çekiyor. Her gün canım tatlı çekiyor. Yani hiç yesem yesem doymasam. Şimdi güzel bir tariflere baktım böyle. Kendim oluşturdum aslında. Tek bir tarife bağlı kalmadım. Evdeki malzemelerden ihtiyacım olanları aldım. Biraz önce kargoda da açmıştık zaten. Organik bu elma suyu konsantresini hem denemiş olacağım. Nasıl tat verdiğine de bakacağım. Hem Alparslan da yiyecek. Şimdi bizim evimizde olan malzemeler neler? Daha önceden almıştım. Alparslan ek gıdaya geçtiğinde. Hurma dolgusu almıştım Metro Market'ten. Bu yaklaşık ne kadardı? 1 kilo kadar. Küçücük, şöyle bakarsanız aslında. Bu yani küçücük ama gerçekten yetiyor. Eğer 2 kişi 3 kişi bunu tüketecekseniz küçüklüğüne hiç bakmayın. İçinden şöyle bir şeyde çıkıyor. Poşetin içinde çıkıyor. Kaşıkla alıyoruz. Gerçekten %100 hurma. Ay, elime bulaştı.
Gerçekten %100 hurma. İçinde başka hiçbir katkı malzemesi yok. Zaten tadından anlaşılıyor. Bence hurmanın tadı da güzel. Yani çok hurma yedim hamileliğimde, o yüzden biliyorum. Şimdi bu hurmayı kullanacağım. Kakao kullanacağım. Elma suyu konsantresini kullanacağım. Ve dışı için benmari usulü bitter çikolata eriteceğim. Diyette olduğum süre boyunca hep bitter çikolata yediğimde bu BİM'in bitter çikolatasını yedim. Tadı çok güzel. Hoşuma gidiyor gerçekten. Bu Bueno''nun bütün çikolataları hoşuma gidiyor. Güzel yapıyorlar. Şimdi başlayalım. Şimdi bir tane kap aldım. Bu kabın içine bu bitter çikolataları minik minik kare kare kırıyorum. Evet, bu kırdığımı da şöyle sıcak suyun içine oturttum. Burada yavaş yavaş kaynayacak. Şimdi daha sonra şuradan, bu çok bulaşan bir tarzda. Maalesef ki öyle yapmışlar poşetini. Ben bunu internetten almadım. İnternette de satılıyor. Bizzat gidip metrodan aldım. Eve yakın bayağı. Bir yemek kaşığı koydum şu an. Hatta 2 yemek kaşığı bu. Tepeleme olduğu için. Çok azıcık daha. Evet, şimdi bir tane tabak aldım. Bir de yağlı kağıt. Buraya koyuyorum. Hazırladım şimdilik. Bu hurmanın içine de biraz kakao. Yani bu göz kararı. Ne kadar seviyorsanız yoğunluğunu, ne kadar atarsak sanki o kadar daha bitter gibi oluyor. Bir tatlı kaşığı attım. 2 ve 3. Riskli bir iş yapıyorum. Bu tatlıyı ilk defa burada deniyorum. Hava da çok güzel. Şimdi bunun ağzını açıp bakmıştım. Kokmuyor hiç. 1, 2. 2 yemek kaşığı da elma suyu konsantresi koydum. Umarım güzel tat verir. Yani ben şekerli şeyleri çok arıyorum ya. Yani tatsız tuzsuz şeylere tahammülüm yok. <laughs> Ya böyle hani yulafla kahvaltı yapıyorlar ya, denedim. Çok değişik tarifler de aradım. Hani bana sevdirebilecek tarifleri ama yok yani, ben böyle tatsız tuzsuz şeyleri sevmiyorum. Hayat benim için zor diyet yaparken. Şimdi karıştırıyorum. Şimdi benmari usulü erittiğimiz çikolata da böyle yavaş yavaş kıvamını alıyor.
Şekil verirken çok zorlandım. Ama sonradan şöyle çözdüm. Eğer yaparsanız elinizi biraz ıslatıp o şekilde bunları şekil verirseniz daha rahat ediyorsunuz. Ben sanki böyle kakao ile birleşince un halini alır, ele daha güzel gelir, böyle topaklanmaz diye düşünmüştüm ama suyla daha güzel şekilleniyor. Şimdi bir de şöyle küçük bir kapta Hindistan cevizini koydum. Daha sonradan aklıma geldi, bu Hindistan cevizini içine direkt olarak değil de biraz Hindistan cevizi yağıyla karıştırarak sanki biraz Coco Star Intense gibi bir şey elde edeceğiz. Bu böyle bir karışım olacak birazdan karıştırıp. Şimdi dolaptan bunları çıkardım. Kıvamı çok iyi olmuş. Buzlukta beklettim. Yalnız 5 dakika falan oldu. Ama gene de bu benmariyle erittim. Çikolatayı tekrardan yaktım. Daha akışkan olsun diye. Hemen o donmaya çalışmış böyle kendi içinde. Şimdi onun üstüne böyle güzelce bir gezdireceğim ve bu kadar. Yani çok zahmetsiz, fırını yakmadan, ocağı çok kullanmadan yapılan bir tatlı. Ben de seviyorum. Daha önceden de bunların böyle top top halini yapmıştım. Şimdi biraz böyle intense havasına bürünsün diye böyle dikdörtgen dikdörtgen yaptım. Biraz böyle ölü balık gibi göründüğümü düşünmeyin. <laughs> Kendimi şu an öyle görüyorum. Çünkü Alparslan'ın biraz sohbet de edebiliriz bence. Çünkü Alparslan'ın ay elim yandı. Üf. Öyle bırakırsam kaşığı. Yalnız ben de tam bir cesur yürek. <laughs> Elimi daldırıyorum ateşin içine resmen. Şu çay kaşığı yaktı, hala sıcak. Sizle de böyle sohbet de etmek istiyorum. Yani böyle uykusuz gibiyim ama enerjim yerinde. Alparslan'ın bu arkadaki, en arkadaki artık bu azı dişleri çıkıyor. Ben tamamıyla bitti zannediyordum. En en arkadaki o azı dişlerini unutmuşum yani. Çünkü ağzını açtırtmıyor. Göremiyoruz. Azı dişlerin çoğu da çıktı dedim ki herhalde çıktı hepsi. Geçen gün babası görmüş işte. Hani dişinden böyle bir çatal gibi bir şey gözüküyor. Çatallanmış artık dedi. Of dedim yani o belliydi. Çok gergin, sinirli. Gece mesela uyuyoruz böyle hemen birden ıı diye kendini böyle sıkıyor. Şimdi çocuğumun hakkını yemeyeyim yani, diş konusunda çok çok üzmedi bizi. Yani her çocuk gibi çok normalde. Yani normal, orası patlıyor sonuçta. Canı acıyor çocuğun. Derdini de anlatamıyor. Sürekli böyle gece uyanıyor, parmağını falan arkaya böyle götürüp böyle sürekli kaşımaya çalışıyor yavrum. Hiç öyle yapmazdı normalde. Hiç yapmadı onu.
Ama bu azı dişleri çok zorluyor sanırım. O yüzden en yakın zamanda böyle bütün bebekler patır patır patlatsın. Bizimki de en yakın zamanda hemen bitirsin bu işi yani. Yazık yavrum, nasıl can acıyor. Ondan dolayı çok gergin, sinirli, sabahları çok erken kalkıyor. Gece sık uyanıyor. Sık uyandığı için de ben böyle gözlerim böyle aslında içim uyuyor, dışım ayakta gibi. <laughs> Ama çok neşeliyim yani. Kendimi böyle biraz şey gibi de gördüm. Enerjisi, modu düşmüş gibi ama iyiyim. Çok güzel. Çikolata yapıyorum. <laughs> Evet anneciğim, mama yaptım. Bence çok güzel görünüyor. Şimdi kahveyle birlikte bir tane yiyeceğim. Meyve hakkım yani. İçinde konuşmama izin vermiyor aslında. Hindistan cevizi, yağıyla o Hindistan cevizini azalttım biraz. Hani böyle çok azmış gibi gözükebilir ama hani yağ olduğu için çok fazla kullanmak istemedim. Onun da bir miktarı var çünkü. Böyle sanki içine Hindistan <laughs> demiş, sadece koklatmış gibi oldu ama siz fazlalaştırabilirsiniz bence. Böyle bakalım bir de tadına. Anneciğim yiyecek misin? Gel. Ah. Çok güzel olmuş gerçekten. Gerçek çikolata bağımlıları bilir ki kahve ve çikolata yerken şuramız rahatlar. <laughs> Gel. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yepyeni tariflerle, <laughs> şipşak tariflerle buluşmak üzere. Gel anneciğim. Hadi bay bay yapalım, gel. Hoppa. Şu ele de bir bakın, hemen çikolata olmuş. Görüşmek üzere.